Önlemler, tedbirler artırılıyor, devam ediyor. Yalova'da aslında o önlemlerin arttırıldığı illerden bir tanesi. Yalova Valisi Muammer Erol kritik bir toplantıya katıldı. Hem belediye hem de İl Sağlık Müdürlüğü'nün katıldığı bir toplantı. Orada toplantıda alınan önlemler masadaydı. Koronavirüs yayılmaya devam ediyor. Türkiye'de koronavirüsten ilk ölümün yaşanması sonrası önlemler arttırıldı. Yalova'da Vali Muammer Erol başkanlığında bir toplantı yapıldı.
Tedbirlerin tamamı noksansız alındı diyebilirim.
Belediye Başkanı ve Sağlık Müdürü'nün de katıldığı toplantıda kentte alınan önlemler masaya yatırıldı.
Yani şimdilik istediğimiz şu, yani en az temas ve en fazla hijyen, temizlik.